Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Biraz yorgunluk ve manevi olarak kırgınlık olabilir. Birazcık böyle stres, sinir içinde olabilirsiniz ama gelişen bereket, bolluk sizin bu olumsuzluklarınızı alıp götürecek. Farkınızın ve değerinizin anlaşılacağı, artık net bir şekilde karşınızdaki insanlara ne istediğinizi yansıtacağınız ve sizi üzen insanlara karşı da yumruğunuzu masaya indireceğiniz bir dönem. Lütfen sessiz kalmayın. Yalan dolan, hilekar bir insanla karşılaşmanız olası. Dikkat edin. Cüzdanınıza, çantanıza dikkat edin. Eyleme geçin ve fiziksel görünümünüzle ilgili, bir sağlıkla ilgili belki bir tedavi yoluna gideceksiniz. Belki bir kilo alıp verme programına katılacaksınız. Öfke duyabilirsiniz. Öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Sakinliğinizi korumanızı istiyorum. Yorgunluk, evet, çok çalışan, çok mücadele eden bir balık burcuysanız <clears throat> kendinize biraz vakit ayırmanızı öneririm. Ani saldırılar, düşmani hareketler, sözel ya da işte fiziksel, dikkatli olun. Çünkü art niyetli insanların da göz hapsindesiniz. Bir sözleşme yenileme durumunuz olabilir. İş yerinizde çalışıyorsanız ya da yeni bir işe başlangıç yapıyorsanız. Kendinizin veya çocuklarınızın belki biraz sıkıntılı, maddi sıkıntılı süreci oldu. İşte bunlardan kurtuluyorsunuz. İçinde bulunduğunuz sizi tutan, yaparsam ayıp mı olur ya yapmasam mı söylemesem mi dediğiniz bağlılık duygularından kurtuldukça daha özgür ve daha mutlu olduğunuzu anlayacaksınız. Artık kişisel ifade gücünüzün ortaya çıkacağı bir hafta olacak ve bu da sizin ruhunuza iyi gelecek, ruhunuzun iyileşeceğini göreceksiniz. İkilemler içinde kalmış olabilirsiniz. Özlem duyduğunuz birileri olabilir. İşte bu hafta bunlarla ilgili olumlu haberler gelecek. Ne yapmak istediğine karar ver. Kendini tanı sevgili balık burcu. Evet, arzularının tamamlandığı, güzel gelişmelerin olduğu bir döneme giriyor. Ama bazıları hala karamsar, hala ikilemler içinde, hala parasal sıkıntılar içinde ama para geliyor. Kariyerinde bolluk bereket alıyorsun. İşinde yenilenme var. Satışlarında olumlu gelişmeler var.
Kıskanç bir kadının size söylediği sözlerle ailenizi karıştırmayın ya da moralinizi bozmayın. Çünkü o sizi kıskandığı için belki sizin durumunuzda zaten kıskançlar öyledir. Sana bir laf söylüyorsa emin olun sizi kıskandığı için, sizin yerinizde olmak isteyip de olamadığı için farklı ve kötüleme yoluna gidebilir. Aldırmayın. Kendinizi bolluk, güvende hissedeceğiniz bir hafta diyorum. Evet, sınavlar olabilir, görüşmeler olabilir, tartışmalar olabilir ama bunlar da son bulacak. Aile içinde mutluluk var. Sabrının karşılığını alacaksın. Hem maddi hem manevi bir dönem sevgili balıklar. Ama dediğim gibi öfke patlamalarının sizi esir almasına izin vermeyin. Yeni stratejiler geliştirebilir. Sağlıkla ilgili bir takım sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ama bu sizin güçsüz olduğunuz anlamına gelmesin. Gerçekten çalışkansınız. O yapıcı bir ruh haliniz var ama bazı insanlara veya çevrenizdeki bazı kişilere lafınızı ne istediğinizi anlatamadığınız için kendinizi strese sokuyorsunuz. Güzel bir arınma süreciniz var. Özellikle hafta sonunda relax ve rahatlamış olabilirsiniz. Dediğim gibi seni üzen, seni sıkan, sana acı veren, kafanı karıştıran ne varsa bunları arkada bırak, hayatına yön vermeye bak. Arzularının tamamlandığı, stresin, sıkıntının yok olduğu bir hafta seni bekliyor. Merhametinle, çalışkanlığınla, sevginle gözler üzerine gelecek ve zamanında sana yaşatılanların, sana yaşatan onların aynı şeyleri yaşadığı bir hafta olacak. Sabırla beklediğin şeylerde sabrının sonunu evet güzel olarak karşılayabilirsin. Kutlamalar var. Bir doğum günü olabilir yakın çevrenizden birinin. Kutlamalar var. Yeni evli bir balık burcuysanız bir bebek, baba şaşırdım <laughs> arkadaşlar. Bir bebek sahibi olma durumu var. Eliniz kolunuz bağlı, tedirgin beklediğiniz bir haber varsa bu haberin de olumlu dönüşümü var. Bu da size gerçekten huzur verecek. Hadi bakalım, Allah her şeyin hayırlısını versin. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz.
Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Bakacaksanız hayvan sahiplenin, hayvan satın almayın. Yardıma muhtaç insanlara hele ki şu ayda bu çok önemli. Elinizden gelen desteği yapın. Sağlık dolu, mutluluk dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.